Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Elâ ve inne fil cesedi mudgaten İzâ salahat salahal cesedu kulluh. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: El envaru matayel kulubi vel esrar. Bir şulesi var ki şem'i canın, fanusuna sığmaz asumanın. Kıymetli kardeşlerim, 70 bin evliyanın serdarı pürnazı olan İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu Mektubat-ı Rabbanisinde buyurur ki, İnsan kalbi bidayette, yani seyri sülükün başında, başlangıcında azalara tabidir. Yani göz nereye bakarsa gönül oraya kayar. El neyi tutarsa gönül onu tutar. Ayak nereye yürürse gönül de o istikamete yürür. Başlangıçta, bidayette kalp azalara tabidir. İşte bundan dolayı Tarikat-ı Aliye'ye intisap eden bir mürşide teslim olan samimi saliklere önce azalarını kontrol edebilecekleri dersler ve tavsiyeler verilir. Onlardan bir tanesi, eğer bulunduğu ve yaşadığı çevre kendini muhafazaya elverişli değilse, Üstad ona hemen hicret etmesini tavsiye eder. Eğer bulunduğu çevre buna münasip ise, o zaman sokağa çıktığı zamanda yürüyüş adabını, yemek yerken yemek yeme adabına kadar kalbine zarar vermemesi için, kalbini dağınıklıktan muhafaza edebilmesi için her uzvunu nasıl kullanacağına dair tembihlerde bulunur.
Zaten İslamiyet beş vakit namazı bize emrederken namaza durduğumuzda her uzvumuza bir vazife verir. Ellerimizin iftitah tekbirinde şekli bellidir. Sonra kıyamda ellerimizi bağlarken şekli bellidir. Gözümüz rükuda ve secdede nerede olacağına dair belli tembihler vardır. Bütün bunlar uzuvlarımızı bir noktada cem ederek, Allah'ın huzurunda müeddep kılarak kalbimizi terbiye etmenin vesile ve vasıtalarıdır. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri buyururdu ki, başı önde yürüyen, gözü parmak uçlarına bakarak yürüyen benim talebemdir buyururdu. Bu yolun talibi, bu yolun talebesi olmanın şartlarından birisi de insanın gözünü, dilini, kulağını ve sair azalarını muhafaza etmesidir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana iki şeyin teminatını verin, iki uzvunuzu muhafaza edeceğinize dair bana teminat verin, size cennetin teminatını veririm buyurmuştur. Bunlardan birincisi dil, diğeri ise insanın cinsiyetiyle alakalı organıdır. Bu iki şeyi muhafaza edebilirseniz Allah Resulü ben de sizin cennete gireceğinizi bugünden müjdelerim buyurmuştur. Başlangıçta insan kalbi diğer azalara tabidir. O azalar gaflette ise kalp de gaflette, o azalar cemiyet halinde ise insanın kalbi de yavaş yavaş cemiyet edebine yaklaşmaya başlar. Eğer bu aşamayı fazla geciktirmeden bir salik muvaffakiyetle ikmal ederse artık sona doğru iş tersine döner. Artık bütün azalar kalbe tabi olmaya başlar. Nihayette kalp Allah'a, önce Allah'ın fiilleriyle, sonra Allah'ın sıfatlarıyla, sonra Allah'ın isimleriyle, sonra şuun ve itibarat ve en son öz zatı pak Subhaniye ile alaka kurunca artık kalp bütün dağınıklıklardan kurtulmuş, kendini tam ve kamil bir cemiyetin ortasında bulmuş olur. İnsan kalbi artık asıl maksuda odaklandıktan, gözünü ona bağladıktan sonra bütün azalar da isteseler de istemeseler de kalbin ardından giderler, kalbin izinden giderler. Ve nasıl kalp Allah'ın huzurundan bir an bile ayrılmıyorsa, insanın azaları da bütün fiillerinde, bütün efalinde, bütün işlerinde Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu yerde konuşlanır. Tıpkı Yunus'un dediği gibi, er odur, alçak dura, ayak odur, yola vara, göz odur ki hakkı göre, gündüz gören göz değil buyurduğu gibi, artık hakkı müşahede etmeye başladığı zaman insan kalbi, onun peşine bütün azalar da hakkı müşahede etmeye başlar. Kalp Allah'ı zikretmeye başladığı zaman bütün azalar da onunla beraber Allah'ı zikreder. Ama dilin Allah demesi başkadır, kalbin Allah demesi başkadır, elin Allah demesi başkadır. Nitekim Hazreti Ali'nin torunlarından nakledilir ki Allahümme ceal zikral ayneynil buka, Allahümme ceal zikral üzüneynil isga, Allahümme ceal zikral bedenil vefa diye uzunca bir dua nakledilir. Bununla beraber bize dilin zikrinin farklı, kalbin zikrinin farklı, gözün zikrinin farklı olduğu öğretilir. Allahümme, ey Allah'ım, ic'al zikral ayneyni, Ya Rabbi ne olur gözümün zikrini el buka, ağlamak kıl Allah'ım. Gözün Allah Allah demeyecektir. Gözün Allah korkusu için gözyaşı akıtacaktır. Onun zikri budur. Kulağın zikir, kulağın dili yoktur ki Allah desin. Ama gaflet kulağa da yaklaştırılmamalıdır. Onun için kulağın zikri sadece hak olan söze kulak vermeli, onu dinlemeli, ona itaat etmeli, ona yönelmesidir. Allahümme ceal zikral beden el vefa. Ya Rabbi, şu varlığımın, şu bedenimin zikrini vefa kıl der. Bedenin zikri de vefalı olmaktır. Annesine karşı vefalı, babasına karşı vefalı, iyilik gördüğü insanlara karşı vefalı olmaktır. Allahümme ceal zikral kalbi El havfe vel haşye. Ya Rabbi, kalbimin zikrini de Allah korkusu ve haşyetullah kıl diye her azanın farklı farklı zikirleri olduğuna işaret edilir. İşte insan kalbi artık Mevla ile cemiyet halini bulunca ondan sonra bütün uzuvlar da onunla beraber Allah'ın huzurunda cem olmayı bilir. Kalp zikrettikçe sair azalar da ona eşlik ederek Allah'ı zikretmeye, Allah'ı kendi lisanlarına göre, kendi tavırlarına göre anmaya, hatırlamaya başlarlar. İşte bu aşamadan sonra Allah'ın isimleriyle tanışan bir kalbe Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden nurlar ve ilahi lütuflar gelmeye başlar. Sonra bir mertebe daha çıkar. Allah'ın sıfatlarıyla tanışınca Allah'ın sıfatlarından ilim, semi', basar, irade, kudret gibi sıfatlarından kulun kalbine, kulun sırrına, latifelerine nurlar gelmeye başlar. Allah ona muamelesini bir üst perdeden icra etmeye başlar, lütfetmeye başlar. Sonra isimleriyle, sonra şeyin ve itibarlarıyla, sonra da öz zatının nurlarıyla Cenab-ı Hak kulunu taltif eder. İşte Allah'ın fiiller mertebesinde, sıfatlar mertebesinde, isimler mertebesinde ve öz zat mertebesindeki nurları kendi arasında büyük farklılıklar ifade etse de isimlerin, sıfatların, fiillerin nurlarına mazhar olan o insanın artık hızına erişmek mümkün değildir. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bize bu hakikati anlatır. Neye talip olmamız gerektiğini bize öğretir. El envaru, Allah'ın farklı kullarına farklı şekildeki tecellileri, gönlüne attığı cezbeler, gönlüne attığı muhabbet ve marifetler, onlar öyle kıymetli şeylerdir ki matayel kulubi vel esrar. Kalbimizin binekleri var. Mataya kelimesi matiye kelimesinin çoğuludur. Kalplerin farklı farklı binekleri vardır. 2 yaşındaki bir çocuğun bineceği oyuncak araçla 5 yaşındaki çocuğun bineceği araç, 10 yaşındakinin bineceği, 15 yaşındakinin, 20 yaşındakinin bineceği araçların hem kalite farkı hem mahiyet farkı vardır.
Yaşa göre insanlar farklı binekler edinirler. Bölgeye göre farklı binekler edinirler. Dağlık bir arazide, yolu olmayan bir yerde Mercedes sahibi olmanın bir kıymeti olmaz. İşte Allah Celle Celaluhu farklı kullarına farklı aşamalarda eğer fiillerinde fani olmuşsa fiillerinin nurunu, isimlerinde fani olmuşsa isimlerin nurunu, zatında fani olmuşsa zatının nurunu bahşeder. Peki bu nur ne işe yarar? Her birinin kuvveti, mahiyeti, kıymeti farklı olsa da Allah Celle Celaluhu kul daha önce kendi azmiyle, kendi gayretiyle, kendine verilen bir zille, en uç noktadaki bir lütufla Allah'a, bir cezbeyle Allah'a seyrederken sonra o cezbe asıldan alınmaya başlanır. O cezbe daha kıymetli bir menbadan gelmeye başlayınca salikin, Allah aşığının Allah'a olan seyri hızlanır. El envaru, Cenab-ı Hakk'ın farklı kullara farklı mertebelerde lütfettiği nurların her birerleri, ey müminler, matayel kulubu vel esrar, insanların kalpleri, insanların sırları, sır kalbin merkezi demektir. Kalbin hakikati demektir. İnsanların kalplerinin ve kalplerinin merkezi olan sırlarının Allah'a daha yüksek mertebelere ulaşması için binecekleri binekler Allah'ın onlara lütfedeceği nurlardır. Bazen öyle bir an gelir ki bizi ibadetlerimiz terakki ettirmez. Çünkü biz bir faniyiz, biz bir aciziz. Bizim yaptığımız ibadetler bizi bir yere kadar terakki ettirir. Sonra ibadetlerden asla vazgeçilmez. Onlar temeldir. Onlar ömrümüzün son nefesine kadar terk edilmez. Ama şunu da bilmek gerekir ki Allah'ın kullarını açacağı, kullarını davet edeceği öyle güzellikler vardır ki onlar kulun cehdi gayretiyle değil, Allah'ın lütfu ve izzetiyle elde edilir. İşte Cenab-ı Hak kuluna ameliyle değil, kudretiyle değil, ibadetiyle değil, gücü ve takatiyle değil, sadece Allah'ın lütfuyla ikram edilecek güzellikleri göstersin diye, Mevla perdesiz olarak kulu kendini tanısın diye ona önce fiillerinin nurunu verir. Fiillerin nurunu dünyadaki ışık hızıyla kıyas etsek, düşünün, bir ışık hızı ne kadar hızlıdır? Bir saniyede dünyayı kaç kez turlayabilir?
Eğer Cenab-ı Hak bir kulun kalbine fena halini verir, ona fiillerinin nurunu aksettirirse, o kalp için artık dünya bütün azametine rağmen, bütün büyüklüğüne rağmen, mesafeler metrelerce ölçülmesi güç olmasına rağmen Allah'ın bir kulunun kalbine fiilleriyle, sıfatlarıyla tecelli ettiği zaman da inanın Allah'ın fiil nurlarının veya sıfat nurlarının veya esmasının nurunun yanında ışık hızı sönük kalır, ışık hızı durmuş arabaya benzer. Onun için bir arif, Allah'ı tanıyan, Allah'ın nurlarına gönlünü açmış, Allah'ın nurlarının miratı ve mazharı olmuş bir arif için dünyanın bir ucuyla diğer ucu arasında hiçbir fark yoktur. Onun için dünyayı baştan sona dolaşmak ışık hızıyla gezmek gibi bir şeydir. İşte Ataullah İskenderi bu hakikate işaret ediyor. El envaru, Allah'ın kullarının gönlüne aksettireceği cezbeler. Seyri sülüke devam edince, tarikat-ı aliyeye devam edince, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini bırakmadan, İslam'ın bütün ahkamını baş tacı bilerek yola devam eden insanlar, Allah'ı arzulayanlara, Allah'a avuç açanlara, Allah avuçlarının küçüklüğüne bakmadan öyle nurlar bahşeder ki, hani bazı madenler vardır. Mesela yerin altından çıkarılan kömür madenlerinin arasında bile kalite farkı vardır. Bazılarından bir tonu yakarsınız, bir odayı ısıtamazsınız. Bir ekmek pişiremezsiniz. Ama öyle kömürler vardır ki ondan bir avuç sobanın içerisine atsanız sobanın demirini eritecek kadar onda alev, onda ateş, onda sıcaklık vardır. İşte Allah'ın kullarına dokunuşları da böyledir. Cenab-ı Hakk'ın bu kainatta insanlara bahşettiği ışık hızının yanında sönük kalacağı Allah'ın fiillerinin nuru vardır. Sıfatlarının nuru vardır. İsimlerinin nuru vardır. Öz zatın tarifi mümkün olmayan nurları vardır. İşte bu nurlar matayel kulubi vel esrar, Allah'a aşık olan, Allah'a hayran olan, peygamberin her zerresini kainattan daha kıymetli bilen, bütün arzularından, bütün beklentilerinden, bütün lezzetlerinden eftal bilen bir kul için Allah'ın kulun kalbine atacağı en ufak nur onun için öyle bir binektir ki, öyle bir lütuftur ki, ona öyle bir hız yaptırır ki insanın 1000 sene ömrü olsa, 100.000 sene ömrü olsa yaptığı ibadetlerle ulaşacağı makamdan daha yükseklerine onu alır götürür. Ey kardeşlerim, ayağımızı yerden kesecek bir aracımız olsun diye, hele son model olsun dersek, hele herkesin nazarını celbedecek bir markaya sahip olmak için yıllarca çalışmıyor muyuz? Yıllarca para biriktirmiyor muyuz? Sonra ona sahip olduğumuz zaman üzerine para verip onu hususi otoparklarda muhafaza etmiyor muyuz? Bizim için bedenimizi taşıyacak, bizim için bedenimize başkalarının hayatından daha fazla konfor sunacak olan şeylere ulaşmak için bunca zahmete katlanıyoruz da ruhumuzu uçuracak, kalbimizin bineği olup ulaşılması hayal addedilen alemlere bizi ulaştıracak, dünya hayatını insanın aldığı her nefesi cennet ve cennet nimeti kılacak o nurların peşinden niçin gitmeyiz? İşte Ataullah her müminin asıl istemesi, asıl elde etmesi gereken şeyi bize ihtar ediyor ve diyor ki el envaru, Allah'ın gönlüne atacağı cezbeler ama sıfatlarına ait, ama isimlerine ait, ama zatına ait. O kadar kıymetlidir ki onlar matayel kulubi vel esrar, aşıkların kalplerinin bineğidirler. Onlar o bineğe sahip oldukları andan itibaren ışık hızından daha hızlı yol alırlar buyurur. İşte bundan dolayı Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, Allah'ın nurlarına mazhar olan öyle arifler vardır ki, öyle aşıklar vardır ki, öyle salikler vardır ki onlar gece yatıp seherde kalktıklarında, uyuyup uyandıklarında yine yoluna devam eden kervana yetişmiş olurlar. Hiçbir kervandan geri kalmazlar. Çünkü onlar uyurken de seyri sefere devam ederler buyurur. Allah her nefesimizi seyir, her nefesimizi huzur kılmaya bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.